Amerika'da bir restoranda Müslümanlar defolun yazılı tabela asıldı. Almanya'da bir camiye domuz kafası asıldı. Paris'te bir başörtülü kadına silahlı saldırı yapıldı ve kadın hayatını kaybetti. Los Angeles'ta bir Müslüman telefonda inşallah dediği için uçaktan indirildi. Avustralya'da Müslüman bir kadın mutlu Noeller demek yerine iyi tatiller deyince fiziksel saldırıya uğradı. Kanada'da yatsı namazını kılmak için toplanan cemaat silahla tarandı. Hindistan'da Hindu din adamı Müslüman kadınlara tecavüz edin dedi. Teksas Üniversitesi kampüsünde tuvalete Kur'an-ı Kerim atıldı. Myanmar Arakanlı Müslümanları katletmeye devam etti. İngiltere'de sözlü taciz, bir kadının başörtüsünü çıkarma, fiziksel saldırı ve asidi bir silah olarak kullanma gibi şiddet içeren saldırı şekilleri puanlandırıldı ve Müslüman cezalandırma günü ilan edildi. Sırbistan'da imama saldırdılar, Hollanda'da camilere saldırdılar, A B D'de Müslüman mahkumlara Ramazan'da domuz eti verildi, Belçika'da Müslüman bir kızın vücuduna zorla haç çizdiler, Hindistan'da bir Müslümanın önce baltayla sırtına vuruldu, ardından ateşe verilerek yakıldı. Filistinlilere Mescid-i Aksa'dan uzaklaştırma cezası getirildi. Fransa'da kadın erkek karışık kadın imamlı cami projesi gerçekleşti. Norveç'te Kur'an-ı Kerim çöpe atıldı. A B D'de N B A maçını izlemeye giden kadına başörtüsünü çıkarması gerektiği söylendi. Sri Lanka'da Müslümanların cenazeleri yakıldı. Türkiye'de başörtülü kadına senin masken var diyerek maske vermediler. Bir de üzerine yürüdüler. İstanbul C H P Milletvekili Sera Kadıgil uykumdan uyandıran ezan için camiyi basıp imamı mı keseyim diye tweetler attı. Dün de İzmir'de camilerden Çavbella şarkısını çaldırdılar.